Furkan Hareketi olarak Gazze'ye yardımlarınızın devam ettiğini görüyoruz. Son durumla ilgili bizi bilgilendirebilir misiniz? Önce şunu ifade edeyim. Bir namazda Filistin için dua etmeden duayı bitirdiğim zaman kendimden utanıyorum. Hemen tekrar Filistin için dua ediyorum. Hiç aklımdan çıkmıyor. Şu anda biz burada rahat yaşarken o görüntüleri insan aklına getirdiği zaman insan kendinden utanıyor. Amerika İnsani Yardım Vakfı kurdum diyor, yardım ediyorum diyor alay ederek. Aynı şekilde İsrail, bu vakıf Amerika ve İsrail'in ortak vakfı. Türkiye hiçbir şey yapmıyor ve sizin yardımınız yerin dibine batsın, bırakın biz yardım edelim demiyor, demiyor, demiyor. Ve adam çocuğuyla gidiyor yardım almaya. Biliyorlar o gün orada 50 kişi şehit olacak. Biliyor. Belki kendisi de o şehitlerin arasında olacak, belki çocuğu da. Aç, biliyor, bile bile gidiyor. Belki ölmem diyor. Ve çocuğunu vurmuş İsrail askerleri. Adam çöp gibi, ayakta duracak hali yok. Çocuğunu almış omzuna, çocuk ölmüş, sertleşmiş hatta ve çocuğunu o şekilde taşıyor, ailesinin yanına götürmeye çalışıyor. 65 binden fazla insan öldürüldü, şehit edildi de açlıktan ölenler de 200'ü geçti, 250-300 civarında açlıktan ölen, kurşunla da değil, açlıktan ölen ve bizim idarecilerimiz saraylarda yaşamaya devam ediyorlar. Ama kameralar karşısında herkesten çok konuşuyorlar. Ama somut hiçbir adım atmıyorlar. Değerli kardeşlerim, durum bu. Hepiniz zaten bunu biliyorsunuz. Bir şeyler yapmak istiyoruz ama bizim buna gücümüz yok. Sadece oradan tanıdıklarımızın tanıdıkları vasıtasıyla yüksek fiyattan, Türkiye fiyatının 30 katı fiyatla mal alabildiğimiz kadar, bulabildiğimiz kadar, yani daha doğrusu oradakiler bulabildiği kadar para gönderiyoruz. Onlar oradan alıyorlar, dağıtıyorlar. Bazen yemek yaptırıyoruz, bazen paket halinde veriyoruz. Bu şekilde yardım etmeye çalışıyoruz. O görüntüler, orada yardım dağıtma görüntülerini nerede yayınlanıyor onlar? Furkan Hareketi Twitter hesabından yayınlanıyor. Yani oradan izleyebilirsiniz. Gerek yemek, kazanla yemek yaptırıp dağıtıyoruz. Yani bunu ne bir, ne iki, ne beş, ne 10. Yani orada sadece bazı görüntüler var. Bir kısmının görüntüsü alınamadı. Çünkü zaten kendi dertlerine düşmüşler. Yani biz teşvik olsun diye bu görüntüleri istiyoruz. Yoksa o insanların görüntü çekecek hali bile kalmamış da. Yani teşvik olsun, insanlar görsün, haberleri olsun. Onlar da yollar arasınlar, çareler arasınlar. Önceleri dağıttığımız binlerce euroluk yardımlar, onların görüntüleri yok. On binlerce euro, Türk parasıyla birkaç milyonluk, onların görüntüleri yok. İşte birkaç tanesinin görüntüsü var. Onları izleyebilirsiniz. Biz bir cemaat olarak hiç olmasa elimizden bu geliyor, Eskiden bu imkanı da bulamıyorduk. Allah'a dua ettik. Allah böyle bir çıkış yolu gösterdi. Birilerine ulaştık da bunu yapabiliyoruz. Evvelden bunu da bulamıyorduk yani. Ve kaç defadır soruyorum. Yani bir daha yardım edelim. Orada mal var mıymış diye. Kaç defa bana haber geldi. Mal yok dediler. Para da gönderseniz mal yok. İşte ne zaman bulsak hemen gönderiyoruz. Fırsat bu fırsat. Ne kadarına gücümüz yeterse. Şimdi devletin gücü bizimkinin milyon katıdır. Neden hiçbir şey yapmıyor? Başka devletler havadan yardım attılar. Türkiye onu bile yapmadı. Ticareti bile bitirmedi. Bunlar kolay ölmezler. Ahiretleri çetin olacak. Filistinliler o kadar asil davrandılar ki şu son zamana kadar hiç böyle ağır konuşmamışlardı. Son zamanlarda ağır konuşmaya başladılar. Açlar, ölüyorlar. Daha da mı konuşmasınlar? Bir tanesi aynen şöyle söylüyor. Allah'ım bizi yardımsız bırakanları affetme. Bizi yardımsız bırakanları affetme. Amin. Hiçbir şey yapmayanlar bu kadar mı olur? Ben geçen hafta mı önceki hafta mı söylemiştim. Bunun tek bir izahı var. Bu idareciler hepsi şantaj altında. Sen şunu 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 yapmadın mı? Hepsini biliyoruz. Belgeleriyle. Seni bitiririz. Kımıldamayacaksın. Kameralara konuş. Katil İsrail'de, terörist İsrail'de önemli değil. Halkın gazını al. Dışişleri Bakanınız daha bir uçağa binsin, bitsin, gitsin gitsin gelsin. Toplantından toplantıya gelsin dursun. Önemi yok. Ama somut adım atmaya kalkarsanız, bir şey yapmaya kalkarsanız her şeyinizi ortaya dökeriz. Şantaj altındalar. Suçları büyük ve kımıldayamıyorlar. Yoksa bu kadar insan sövüyor artık. Bu kadar insan yeter artık bir şeyler yapın diyor. Artık gavurlar bile bir şeyler yapmaya başladı. Hala kımıldayamıyorlar. Bunun başka bir izahı yok. Ben böyle anlıyorum. Başka bir şey aklıma gelmiyor.